Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Sami haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Sami haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Sami haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve ter temiz olduysan Sami haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla Saçını kuruttuysan Sami haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Sami haydi şimdi uykuya